Değerli dostlar, selamlar. Malatya Yeşilyurt'ta e, dün akşam üzeri üst üste peş peşe e, depremler oldu. on altı otuz dokuzda dört nokta dokuz, on altı kırkta dört nokta beş büyüklüğünde depremler oldu. En sonunda e, altı on sekizde de dört nokta ikilik deprem oldu. Bunlar e, bilim insanlarının e, verdikleri bilgiye, ortak bil-, bilgiye göre e, altı Şubat depreminin artçıları olarak e, söylenmekte. Efendim, e, Yeşilyurt, Malatya'nın yakın batısındaki Doğanşehir fayının kuzey ucudur bu. Yeşilyurt Malatya'ya doğru uzanır. Bu altı Şubat Çardak fayının, Sürgü fayının kuzey kesimini oluşturan Doğanşehir fayının uç kısmı. Batıya doğru Göksun ve Saimbeyli'ye doğru e, bu faylar kırılmış ve yedi nokta altılık depremi yaratmıştır. Malatya fayı aktif, uzun yıllardır kırılmamıştır. Bu nedenle yakınında Ovacık fayı, kuzeyinde Kuzey Anadolu fayı, Erzincan, Karlova arasında e, yedi su fayı, yedi su fayı var. E, Ekinözü, Nurhak arasında da bu Sürgü fayı var. E, bunların tam ortasında da Malatya bulunuyor arkadaşlar. Bu depremler birbirinin artçısı değil. Yani bugünkü depremler, yani e, dün akşamki depremler büyük depremlerin artçısı sayılıyor. altı Şubat depreminin artçısı sayılıyor.